Allah'a hamdolsun Abdülkadir Molla'yı dün 3-4 saat kalmıştı, asacaklardı. Yoğun bir tweet başlattık. Tweetler 466 bin tweet oldu.
Evet maşallah.
Çok yüksek bir miktar maşallah.
Evet.
Hashtag başlattık. Hemen o anda. Ben haber alır almaz hashtag başlattırdım. Allah'a hamdolsun hemen dünyada birinci sıraya geçti.
Evet hocam. Maşallah.
Maşallah.
Kısa sürede.
Bereketiniz elhamdülillah.
Adamlar da anında haber aldılar. Bangladeş. Bütün dünya karşı diye istihbarat haber getirmiş.
Evet.
Bütün dünya karşı diye.
Maşallah.
Adamlar da panik oldular ve idamı durdurdular.
Elhamdülillah maşallah.
Sessiz sedasız asacakları ses çıkartmasak
Evet.
Evet.
4 saat kalmıştı, 3 saat kalmıştı.
Doğru. Tabii.
Kimsenin haberi yok.
Evet.
Bak kimsenin haberi yok.
Evet. Çok doğru.
Konu bitmiş. Dünyanın hiçbir yerinde itiraz yoktu o saate kadar. Bak benim itirazıma kadar, o saatlere kadar hiçbir itiraz yok. Çıt yok.
Gerçekten.
Çok sessiz cılız itirazlar vardı. Allah'a hamdolsun. Bak Allah bir güç ve imkan meydana getirdi. Bu mesela 466 bin tweet çok acayip bir şey.
Evet. Evet. Tabii.
24 saattir listede hocam.
Tabii dünyada böyle bir destek olması muhteşem bir şey.
Tabii.
Ve kısa sürede üst sırada kaldı. Dünya çapında.
Evet. Tabii.
Maşallah.
Bangladeş'ten sürekli size teşekkürler geldi hocam.
Allah'a hamdolsun maşallah.
Maşallah elhamdülillah.
Adamlar bütün dünyanın karşı olmasını hayretle karşıladılar. Yani onlar zannettiler ki hani sessiz sedasız akşam bitiririz. Normalde asacaklar. Sabaha asacaklardı. Ya yer yerinden oynuyor dediler. Yani askeri istihbarata giden bilgi bu. Anında bitti. Bangladeş'ten çok fazla yazı geldi hakikaten. Üst düzeyde insanlardan da yazılar geldi. Maşallah, elhamdülillah. Özel bilgiler de geldi. Maşallah. Özetle kardeşimiz kurtuldu. Allah diğerlerine de aynı güzelliği nasip etsin. Bir Müslümana bir yerde saldırı olduğu vakit Cenab-ı Allah diyor ki ayette el birliği yaparlar, o kardeşlerini kurtarırlar diyor Allah. Allah'ın emri farz. Bu farzı yerine getirmiş olduk.
İnşallah.
Bak o saate kadar insanlar ilgisizdi. Haberleri bile yoktu. Saat 4.30-5 gibi ben hashtag'i başlattım. O saate kadar kimsenin haberi yok. Adamlar da asmada kararlı.
Evet.
3 saat kalmış.
3 saat kalmış. Asacaklar yani kesin.
Siz haberi duyar duymaz başlattınız hocam.
Tabii. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Yer yerinden oynayınca tabii biz bir tek ondan bırakmadık. Birçok yeri hareketlendirdik. Sırf hashtag'le bırakmadık. Adamlar panik oldular. Ve idamdan vazgeçtiler. Maşallah, elhamdülillah. Evet Didem hocam, dinliyorum.
İnşallah hocam. Hocam vesilenizle Müslümanların el birlik olduğunda tüm dünya çapında nasıl ses getirebileceklerini gördü dünya. Birlik gerçekten demek ki İslam birliği nasıl etki edecek? Siz hep söylüyorsunuz. Öyle bir güce kimse karşı koyamaz diye.
Ha, İttihat-ı İslam'a ne gerek var diyorlar. E bak al sana. İttihat-ı İslam nasıl netice aldığını gör. Demek ki İttihat-ı İslam böyle netice aldırıyor. İttihat-ı İslam bak bir uygulama olarak Cenab-ı Allah tarafından gösterildi. Müslümanlar bir araya gelince ne oluyormuş? Zafer oluyormuş. Maşallah, elhamdülillah.
Maşallah.